Tamam, bir, iki, üç.
Bir daha yap üç tane.
Face track on diyor.
Bir daha yap üç tane.
bir, iki, üç.
Görmüş olduğunuz zaman tam elli beş kiloydum. Şu an an itibariyle seksen dört kiloyum. Yani otuz kiloya yakın kilo almışım dostlarım.
Hop.
Şu anda videoyu çeken kameramanımız da yirmi beş kilo aldı.
seksen iki buçuk çıktı ama seksen dörttüm aslında.
Kaç kiloydu kardeşim spora başladığında?
yetmiş iki.
En peak noktan neydi? En tavan?
doksan yedi.
doksan yedi. Dostlarım, boyunuza göre ne kadar yiyorsanız yiyin kilo almayabilirsiniz. Kanka mesela sen spor yapmadan önce yiyordun değil mi yine?
Aynen, tabii ki de.
Hayvan gibi yemek yiyordun ama bir türlü kilo almıyordun.
Tabii.
Ben de aynı şekilde, hani diyorlar ya, ya kardeşim hani zayıf çocuklar geldi bunu diyor. Metabolizmaları hızlı, tamam mı? Metabolizmaları hızlı olduğu için diyor ki ben yiyorum yiyorum kilo almıyorum. Vücut ne kilo almak ister ne de kilo vermek ister. Vücut sadece ve sadece yerinde durmak ister. Vücut hayatta kalmak ister. Bu atalarımızdan bize gelen bir instinct. Karı müziği başlattı. Allah'ım çıldıracağım ya. Kapat, başka bir yere devam edelim. Kapat, lanet olsun. Yiyorum yiyorum kilo alamıyorum diyorsanız madde bir. Ağırlık kaldıracaksınız. Neden herhangi bir spor değil de ağırlık kaldırmaktan bahsediyorum? Çünkü bak yürüyüş de güzel bir spordur. Belki güzel bir antrenmandır. Yüzme de iyidir. Az önce yüzdük. Halı saha da yaparsın. Ama ağırlıkta şöyle bir olay var bakın. Şimdi diyelim ki şu benim kol kasım. Benim kol kasım bunu kaldırabilecek güçte. Ben zayıf bir insanım. Böyle düşünün. Ben şimdi bunu kaldırmaya başlıyorum. bir dedim, iki dedim, üç dedim. Benim gücüm bunu diyelim ki sekiz defa kaldırmaya yetiyor. altı, yedi, sekiz dedim. sekizinci kaldırmayı yaptıktan sonra benim artık gücüm bitti. Yani bu kastaki güç komple bitti. Ben artık bunu kaldıramam. Benim bunu kaldıramayacağım seviyeye geldiğim anda, yani kastaki yanma başladığı anda ben bunu bir daha kaldırıyorum. Yetmiyor. Bir daha kaldırıyorum. Belki yetmezse partnerimden veya tek kol çalışıyorsanız bu şekilde destek alıyorum. Ondan sonra yetmiyor. Ben bunu bir daha kaldırıyorum. Benim kasım iyice parçalandı. Artık bunu ne destekle ne bir şeyle kaldıracak halde değilim. Artık gitmiyor. Ondan sonra ben bunu buraya bırakıyorum on beşi. Sonra gidiyorum mesela şunu alıyorum. on pound'u. Kaldırmaya devam ediyorum. Yani drop set yapıyorum. Ağırlığı düşürerek devam ediyorum. Belli bir süre sonra artık on kiloyu da kaldıramaz hale geliyorum. on kilo da kalkmıyor. Destek alıyorum. on kiloyu da kaldırdıktan sonra bir tane daha düşüyorum mesela. Bunu alıyorum. Belki beş pound bu. Sonra bunu kaldırıyorum. Şimdi ben bunu yaptığım için, bu arada ben koldan örnek veriyorum. Siz bunu göğüste, sırtta, omuzda, bacakta, istediğiniz bütün kas gruplarını düşünebilirsiniz. Hepsi aynı mantıkla çalışır. Karın kasları dahil. Şimdi ben bunu, ben bunu artık kaldıramayacak seviyeye geldim. Bunu bile kaldır. Ben bittim. Sonra ne yapıyorum? Bunu buraya koyuyorum. Dinleniyorum.
Dinleniyorum böyle. Buraya artık kan pump, pump oldum zaten şu anda. Kasın şiştiğini hissediyorum. Dinleniyorum, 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 dinleniyorum. kırk beş saniye, bir dakika, bir dakika on beş saniye artık duruma göre. Ondan sonra tekrar yirmiden başlıyorum. Az önce beş pound'u kaldıramıyordum drop set yaptığım için. Şimdi yirmiden başlıyorum bakın. Tekrar alıyorum. Boom. yirmiyi kaldır. Çünkü dinlendiğim için yirmiyi kaldırabiliyorum. Sonra aynı mantık yine yirmiden ona, ondan beşe. Bu şekilde eğer ki drop setli, yani ben yiyorum yiyorum ama bir türlü kilo almıyorum diyen dostlarımız varsa drop setli olacak şekilde omuz, göğüs, sırt, kol, bacak, karın çalışırsanız ne olacak biliyor musunuz? Kaslarınızda mikrofiber yırtılmalar olacak. Kaslarınızı şey gibi düşünün. Ee, var mı lan burada yırtabileceğimiz bir şey? Şimdi şu sizin kasınız, tamam mı? Bundan diyelim ki burada on bin tane var. Kas, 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 kas. Bu kası biz ağırlık kaldırıyoruz. Ağırlık kaldırdığımızda değil. Ağırlığı indirdiğimizde değil. Tamam, negatif tekrarlar, pozitif tekrarlar önemli ama ağırlığı kaldıramayacak duruma geldiğimiz noktadan sonra zorluyoruz yani. O andan bahsediyorum. O anda bakın. Şu mesela şöyle yırtılıyor bakın. Küçük küçük gördünüz mü? Çok ufak. Sonra böyle yırtılıyor. Sonra böyle yırtılıyor. Sonra böyle yırtılıyor. Siz kasınızı yırtıyorsunuz. Şaka değil. Bu sizin kasınız. Yırttınız. Şimdi yırttıktan sonra ne yapacağız? Gelin ona bakalım. Evet dostlar, markete geldik. Burada da size mesaj veriyorlar. Eating for muscle. Ben de tam olarak bundan bahsediyorum. Şu anda bunları da aldık. Kas kısmına tekrardan geçeceğiz. Evet dostlarım, ne yapmıştık? Kaslarımızı görmüş olduğunuz gibi yırtmıştık. Kasları yırttıktan sonra buraya geldik. Bugün ne yiyeceğiz? Bakın burada makarna var. Nedir? Makroların birincisi karbonhidrat. Ay. Burada tavuk var. Nedir? Makroların ikincisi protein. Burada patates var. Bunu da karbonhidrat sayabiliriz. Ayrıca makroların üçüncüsü olan yağ. Yani o da burada. Zeytinyağı. Bu üçünü birleştirip burada görmüş olduğunuz yırtıkları onaracağız. Eğer ki zeytinyağı yiyemiyorsanız Hindistan cevizi yağı olabilir. Ondan sonra avokado olabilir. Ve etin zaten yağlı kısımları var. Ama onları da eğer ki bir şekilde bulamıyorsanız arkadaşlar balık yağı. Ben balık hiç sevmem. Ee, balık yani seafood ben sevmiyorum. O yüzden balık yağı alıyorum. Balık yağı, balık yağı alabilirsiniz. Bir başka videoda da aldığım bazı bir takım şeylere değinebiliriz. E, vitaminlere, ama bunlar mikrodur. Biz şu anda hayvan gibi kilo almak istediğimiz için biz makrolara odaklanıyoruz.
Dostlarım işte olay bu kadar basit. Önce gidiyoruz, ne yapıyoruz? Kaslarımızı yırtıyoruz, böyle delikler açıyoruz. Ondan sonra az önce göstermiş olduğum yemekleri, karbonhidratı, proteini ve yağı yiyebildiğimiz kadar. Yani tabağını diyelim ki doldurdun abi. Yedin, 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 doydun değil mi? Ben artık yiyemiyorum. O yiyemiyorum dediğin anda işte biraz daha yiyeceksin. Tıpkı antrenmanda ben artık kaldıramıyorum dediğin anda biraz daha kaldırdığın gibi biraz daha yiyeceksin. Ondan sonra ne olacak? Bu senin buralardaki yırtıklara bu besinler gidecek, böyle yama yapacaklar ve bunlar büyüyecek ve eskisinden daha güçlü olacak. Bu yirmi kiloya çalışıyorsun diyelim ki, gideceksin otuz kiloya çalışacaksın. Yani şu ekranda görmüş olduğunuz gibi irileşmek, hayvan gibi olmak istemez misiniz? İstersiniz değil mi? Ben de istedim işte. Üniversitedeyken elli beş kiloydum dostlarım. elli beş kiloydum. Şu anda gördüğünüz zaten seksen kilonun üzerindeyim ama çok yağlandım. Hayvan gibi böyle her şeyi yedim. Canım tatlı istedi, tatlı yedim. Çikolata istedi, çikolata yedim. Yemek istedi, yemek, pizza istedi, pizza. Şimdi bir de kilo vermek isteyenler için, yani kilo vermek isteyenler için ben dediğim gibi çok rahat kilo alıyorum. Çok rahat kilo veriyorum. Ee, kilo vermek isteyenler için seksen dörtten böyle zınk diye yetmiş, yetmiş dört olsun, hadi düz olsun. on kilo nasıl verilir? iki, iki buçuk ayda veririm gibime geliyor. iki, iki buçuk ayda on kilo nasıl verilir? Bir de onu yapmak istiyorum ama ne zaman canım isterse tabii ki. Şu an hala şey modundayım. İstediğim her şeyi yeme modundayım. Bu mod geçtiğinde bir iki ay on kilo verme challenge yaparız. Videonun sonuna geldik. Umarım anlatabilmişimdir dostlar. Bu biraz basit bir anlatım oldu ama tam vücudunun mantığı budur. Her şey finalde, bakın finalde her şey matematiktir. Aldığım bir kalori vardır, yaktığım bir kalori vardır. Ben yiyorum, yiyorum, yiyorum ama bir türlü kilo alamıyorum diyenler demek ki yaktığından daha fazla kalori almıyor, alamıyor. Yaktığından daha fazla kalori alman için antrenmana gidip kasları yırtacaksın ki daha fazla bir açlık hissi oluşacak. Şunu hiç unutmayın dostlar. Futbol herkese göre değildir. Yetenekliysen oynarsın. Basketbol herkese göre değildir. Yetenekliysen oynarsın. Jimnastik, yüzme, istediğini koy. Hepsi yetenek işi ama vücut geliştirme öyle değil. Öyle değil abi. Oraya gittiğin ağırlığı kaldırıyorsan kaldırıyorsundur. Bitti. Herkes vücut geliştirme yapabilir. Herkes kilo alabilir. Herkes kaslanabilir. Herkes yağlanabilir. Çünkü bu spor sadece çok çalışma odaklıdır. Yetenek falan yok. Ha, genetik faktörler var. O ayrı bir konu. Zaten o doğuştan geliyor. Onu değiştiremezsin. Videonun sonuna geldik. Hadi bakalım. Ben şimdi uh, şu yaptığımız yemekleri gömeyim. Siz de yorumlara bu serinin devamı gelsin mi? Ne tarz yemekler yiyelim? Ne tarz, nasıl kilo alabiliriz? Yani özellikle çok zayıf olanlar, bazı trikler var. Bazı trick foodlar var, böyle ufak yemek ama sağlam kalori. Onların videosu gelsin, yorumlara yazın. Gelsin yazın yeterli. Gelsin yazan yorumları çok görürsem video çekeceğim. Durdurun yazın. Şimdi videonun sonuna geldik. seksen dört kiloda olsak, yetmiş kiloda olsak, elli beş kiloda olsak mücadeleye devam dostlarım.